Merhaba izleyiciler, Bir Engelli Yaşam'la yeniden sizlerle birlikteyiz.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır.
Oyunumuzu ilkini izledim, çok heyecanlandım, gözlerim doldu.
Dünyada evrensel bir sorun, sürekli bir şiddet var.
Türkiye'de aslında dünyada, toplumda veya insanlar arasında insanın birbirine zarar vermemesi.
Merhabalar, Bir Engelli Yaşam programına hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz. Kadınlar Günü'ne yönelik çok güzel bir projeye tanık olduk bugün. Yanımda çok güzel gençler var ve ekibimizin güçlü ismi Sedat Oğuz. Hem oyuncu hem eğitmen. İlkan Sökmen oyuncumuz. Çok güzel özel bir proje hazırlamışlar. Bir bakalım, soralım. Merhaba Sedat Bey.
Merhabalar Sibel Hanım. Özellikle gerçekten nazik davetimizi kırmadan buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz de bugün gerçekten kadına şiddetle ilgili bir çalışma hazırladık. Genelde çünkü her gün binlerce kadın öldürülüyor ya da şiddete maruz kalıyor. Ya da düşünce anlamında da bir sürü kadın böyle bir sürü engelle baş başa kalıyor. O yüzden biz de ufak da olsa çorbada da bir tuzumuz olsun diye biz de bir çalışma yaptık. Umarım gerçekten buraya gelen veliler, öğrenciler, okuldaki idareciler, çünkü biz bu projemizi Yusuf Özvatan Okulu'nda şu an yapıyoruz. Arkadaşlar da sağ olsun bizlere, öğrencimiz zaten hepsi bizlere de destek verdi. Böyle bir çalışma yaptık. Umarım bu gibi çalışmalar ve benzeri çalışmalar çok olur ki ses getirsin diye düşünüyoruz biz de. Teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz. Diğer oyuncumuz İlkan Sökmen'e soralım. Proje ile ilgili, oyun ile ilgili bilgi alabilirsek sevinirim.
Şöyle, ben Sedat Oğuz'la birlikte burada Yusuf Özvatan Ortaokulu'nda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili bir farkındalık çalışması gerçekleştirdik. Ve yine siz 2.30'da da tekrar bir çalışmamız, yani bir gösterimiz olacak daha doğrusu. Bizim buradaki amacımız bir canlı heykel çalışması. Bunu ikimiz birlikte Sedat'la beraber bir koreografi haline dönüştürdük. Burada bu gösteri yapan öğrenciler 7. sınıf öğrencileri. Kız ve erkeklerden oluşan bir öğrenci grubu. Burada bizim temel amacımız Türkiye'de, aslında dünyada, toplumda veya insanlar arasında insanın birbirine zarar vermemesi, birbirine zarar verdiği zaman neler olabileceğini biz sözsüz mimle anlatmaya çalışıyoruz aslında. Bu şekilde de insanların farkındalığını yükseltmek, bilgisini, belleğini bu anlamda geliştirmek, güçlendirmek istiyoruz. Heyecanlıyız. Size de Bir Engelli Yaşam olarak okulumuza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, biz teşekkür ederiz. Sabah ilk oyunlarınızı izledim ben. Çok heyecanlandım, duygulandım, gözlerim doldu. Çok özel gerçekten. Tebrik ederim bütün hepinizi. Şimdi sırayla gençlerle konuşalım bakalım. Kadınlar Günü ile ilgili düşünceniz nelerdir? Bu gerçekleştirdiğiniz oyunla ilgili neler hissediyorsunuz? Size ne hissettiriyor oynadığınız oyun ve Kadınlar Günü ile ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Evet, önce isminizi söylerseniz.
Merhaba, ben Ata. Şimdi yani bu 8 Mart Kadınlar Günü'nde erkekler ve kadınların eşit olduğunu düşünerek hani içten gönüllerimle inşallah böyle de devam etmesini istiyorum.
Merhaba, ben Çınar. Yani bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ama 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü genellikle kadınlar yaşayamıyor. Mesela belki şu an bir kadın ölüyordur ya da kadın şiddet görüyordur. Bunu bilemiyoruz, duyamıyoruz, göremiyoruz. Yani inşallah bu son bulur. Son bulacağına da inanıyorum. Bu kadar.
Adım Bengisu. Bu çalışmada olmaktan çok mutluyum. Kadınlar her gün şiddet görüyor. Her gün milyonlarca kadın ölüyor. 8 Mart'ta da kadınlar Kadınlar Günü'nü yaşayamıyor. Belki haklarını kullanamıyor. Biz de bu çalışma yaparak kadına şiddete dur diyoruz.
Merhaba, adım Eylül. Bu çalışmada yer almaktan çok mutluyum. Kadınlar hayatlarının her döneminde şiddete maruz kalıyorlar. Fakat biz de buna bir son verip kadına şiddete hayır diyoruz.
Merhaba, adım Sinem Nur. Bu yaptığımız gösteri sayesinde bazı erkekler bilinçlenmiş olur. Kadın şiddeti uygulamayı bırakırlar. Yani bu gösteriyi yaparken kendim de duygulandım. Fakat böyle yani kendimi üzüntülü hissettim. Kendimi şiddet görüyormuş gibi hissettim.
Merhaba, adım İrem. Ben bu çalışmada olmaktan çok mutluyum. Çok ilham verici bir durum. Her gün, her geçen gün milyonlarca hatta binlerce kadın ölüyor. Biz bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Bu gösteriyi yapmaktan da çok onur duyuyorum. Sedat ve İlkan hocama da çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ebrar. Kadınlar Günü'nde insanların, yani kadınların kendi günlerini yaşamasını istiyoruz. Bu gösteriyi yapıp da seyircilere sunmakta da insanların bilinçlenmesini umuyoruz.
Evet, hepinize teşekkür ederim. Özellikle merak ediyorum, bu eğitimi siz ne kadar süre aldınız, drama eğitimini? Şöyle kişiyi sorabilirim.
Şöyle söyleyebilirsiniz.
Yani ortalama olarak yani bir dönem boyunca aldık denebilir.
Evet, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı Sedat Hocam?
Yani açıkçası zaten biz arkadaşlarımızla beraber işte 4 ay 5 aydır bu drama kursuna başladık. Bu çalışmayı da neredeyse bir aydır bu çalışmayı hazırlıyoruz, yapıyoruz. Yani dünyada evrensel bir sorun, sürekli bir şiddet var. Yani bugün herkes şiddet dilini benimsenmiş şekilde yaşıyor. Yani bugün dışarı çıkıyorsunuz, trafikte insanlar şiddet uyguluyor birbirine. İşte toplu taşımada şiddet, her yerde bir şiddet var. Şiddetin olduğu yerde zaten insanlar bir süre sonra kutuplaşma başlıyor, ayrılıklar başlıyor. Bugün baktığınızda komşuluk, dostluk, arkadaşlık, çoğu ilişkiler içi boşaltılmış şekilde herkes yaşıyor. Bunlar da ne yapıyor? Şiddeti doğurmaya başlıyor. Ya aslında hepimizin biraz sesini çıkarması gerekir. Yani bunu kabullenmeden sesimizi çıkardığımız zaman o zaman dur demeye başlayacağız ve şiddet eylemlerinin önüne geçmeye başlayacağız. Biz de küçük de olsa arkadaşlarımızla beraber bir çalışma yaptık. Sizler de gerçekten davetimizi kırmadan buraya geldiğiniz için arkadaşlarım adına ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Yani şiddete hayır diyoruz. Kadına şiddete hayır ve düşüncelere konulan bütün engellerin artık yok olmasını istiyoruz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Bir Engelli Yaşamda kalın sevgiyle.
Giyme. Duyma.
Yosma. Ağlama.
Gülme.
Alo 183.
Türkiye'de kadın cinayetleri son 10 yılda %1400 arttı. 2002 yılında öldürülen kadın sayısı 66 iken 2013'ün sadece ilk 9 ayında bu rakam 847'ye ulaştı. 2013 yılının sadece ilk 3 ayında 47 kadın öldürüldü. 2013 Şubat ayında Cemre E. kocası tarafından Uşak'ta öldürüldü. Aslı C. 13 Şubat 2013'te evlenme teklifini kabul etmediği için öldürüldü. Sevde S. 13 Ağustos 2013 saat 3'te kocası tarafından öldürüldü. Hatun S. 31 Ağustos 2013'te otlatmak için götürdüğü koyunların kaybolması üzerine babası tarafından ateşli silahla öldürüldü. Gülen Ç. 12 Nisan 2013'te boşanmak istediği kocası tarafından Manisa'da öldürüldü. Kayseri'de elektrik mühendisi 60 yaşındaki baba 28 Temmuz 2013'te eşinden ayrılan bir aylık hamile yüksekokul mezunu kızını sopayla döverek iki bacağını kırdı. Damla C. 8 Nisan 2013 tarihinde otobüs durağında beklerken akli dengesi bozuk biri tarafından pompalı tüfekle öldürüldü.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır. Kadına şiddete hayır.